Dede bizi sevmiyor mu?
Sen bileyim mi? Benim en iyi arkadaşım sensin.
Bir varmış bir yokmuş. Eğer zaman içinde, kabul zaman içinde. Küçük Seyit Ali varmış ve büyük Seyit Ali. Küçük Seyit Ali köpeği severken ev kaybolmuş. Sonra büyük Seyit Ali süper kahraman gibi onu kurtarmış. Dede! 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 Ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim kuzum.
Çocuklar annelerinden, babalarından özür dilerse hemen affedermiş. Annemi affettin değil mi? Burası artık bizim evimiz değil mi? Dede yarın dükkana geleyim mi? Çırak olacağım.
Gel tabii kuzum. Gel. Senden daha iyi kimsenin işe yaradığı da yok.
E sen bize gelmiyorsun. Ben de size gelmeyi bilmiyorum.
O zaman ben buradan seni bize götürürüm. Hala anne seni görünce bayram edici bileyim mi?
Bugün bayram mı dede?
<laughs> Ya bizim seni gördüğümüz her gün bayram.